Evet.
Nuri Sevgen günaydın.
Günaydın.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Günaydın Vahap Bey.
Ee,
Günaydın.
hemen borsayla girmek istiyorum izninle. Dün çok dalgalıydı diyebiliriz belki. Gün içerisinde bir aşağı bir yukarı. Ee, günü de yatay kapattı Borsa İstanbul. Nasıl değerlendiriyorsun? Ee, ciddi satışlarında olduğunu bir ara yaşadık ee, ama yatay kapatmayı başardı.
Aslında tamamen beklediğimiz gibi bir gün oldu desek yanlış olmaz. Ee, zaten on bir bin, on bir bin elli seviyesine kadar bir geri çekilmenin teknik olarak mümkün olabileceğini ama gün sonuna doğru alışlarının gelebileceğini söylemiştik. Tamamen beklentimiz doğrultusunda çarşamba günü hareketi gördük biz endekste. Yurt içi biraz karışıktı. Oradan girmek istiyorum. Biraz yurt içine bağlayayım. Ee, yurt dışında özellikle Çin'den gelecek olan, e, teknoloji yapıları, özellikle yarı iletkenlerle ilgili olarak Biden'ın açıklamaları, Trump'ın yine, e, bütün, e, çip üretiminin Tayvan'da olması sebebiyle Tayvan'ı korumak için Tayvan'ın buna ödeme yapması gerektiğine dair yaptığı açıklamalar, e, biraz, e, çok fazla daha doğrusu, e, karlı olan teknoloji hisselerinde Nasdaq'ta belirgin bir satış getirdi. E, işte Nvidia, A M D, işte bunun gibi pek çok, e, işte Microsoft, Apple, buralara ciddi satışlar geldi. Ama buna mukabil küçük işletmelerde ve Dow Jones Sanayi Endeksinde önemli alışlar vardı. Ee, orada da senet bazlı değişimler çok yoğun şekilde gözlemleniyor ama teknoloji hisseleri biliyorsunuz haftalardır, aylardır yukarı götürüyordu orada endeksi. Orada bir satış getirdi. Bunun etkisiyle ben biraz bir sallandık içeride ama çok da fazla etkilemedi. Orada baktılar ki yeniden bir hareketlik var. İçerideki hareket tamamen beklediğim gibiydi. Bugün valör avantajından dolayı büyük ihtimalle yukarı doğru bir hareketimiz olacak. Ee, on bir bin yüzün üzerinde yine o zirvenin daha önceki zirve seviyemiz üzerinde kapanış yapmayı başardık. dört puan civarında bir düşüşle kapandık. Çok ciddi bir düşüş sayılmaz. Senet bazlı hareketler yoğun şekilde devam ediyor. Hala on bir bin dört yüz, on bir bin beş yüz civarına kadar olacak olan kısa vadeli beklenti sürüyor. Bugün dediğim gibi eğer kötü bir haber gelmezse yukarı doğru hareketin devamını bekliyorum açıkçası. Hem valör avantajından dolayı hem de genel eğilimden açı-, e, dolayı. Vergi paketi görüşmeleri var. E, E C B'nin bugün, e, faiz toplantısı sonucu gelecek. E, buradan bir faiz değişimi beklenmiyor. Japonya'da işte beklentiler var biliyorsunuz. Japonya'da kura müdahale edildi mi falan, onunla ilgili haberler yine takip ediliyor. Uluslararası piyasalarda. Genel itibariyle içerideki havada dediğim gibi klasik bir perşembe olma olasılığını kuvvetli tutuyor. Ee, burada tabii dikkat çeken bir şey daha var. Dün de buna vurgu yapmıştım. Likidite fazlası oluşmaya başladı. Yani T L repler yüzde kırk sekizler kırk yedilere gelmeye başladı. Ee, Merkez Bankası'na gecelik depo edilen bankaların yat-, parası iki yüz milyar T L'ye geçti. Yani daha önce iki yüz milyar T L Merkez Bankası'ndan borçlanırken, yani likiditeyi sıkıştırırken Merkez Bankası son birkaç gündür piyasada likiditeyi serbest bırakıyor. Bunu, e, çekmiyor. Bundan kaynaklı olarak da bir lik-, e, faizler düşüş var. Bu dikkatimi çekiyor.
Yani faiz indirimi gelir mi noktasında işte faiz indirimi işte. Yani eğer likiditeyi çekmezse al sana faiz indirimi Barış, yani papyon takmaya gerek yok. İkimiz de buradan yırtarız. Ama nihayetinde baktığın zaman e, ben faiz indirimi zaten yıl sonuna kadar bekliyorum ama genel yapı itibariyle baktığımız zaman e, likitte de bir artış var. Bu T L R F'leri düşürüyor. Bundan kaynaklı olarak da borsaya yaraması gereken bir durum bu. Diğer taraftan yani ben yüzde kırk yedi kırk sekiz, e, faiz ki stopaj düştüğün zaman yüzde kırk ikiler kırk üçler hadi deyin kırk dört olsun fonlara göre buraya kadar bir rakamlardan bahsediyorsunuz. E, bu yüzde elli politika faizinin beş yüz altı yüz baz puan altında. E, K K M ile ilgili dünkü düzenlemeler de var. Bunlar genel itibariyle baktığın zaman biraz, e, borsaya yarayacak. Aynı zamanda yatırımcının da borsada arbitraj işlemlerini artırabilecek durum gibi görünüyor. E, çünkü orada arbitraj yaptığınız zaman stopaj ödemiyorsunuz. Tamam, bir miktar komisyon ödüyorsunuz da yüklü miktarda yapıldığı zaman onun komisyonunun çok büyük etkisi olmuyor. Yani en azından faiz oranı kadar o kadar düşürmüyor. Buralara doğru bir etki kayışı olabilir. O yüzden vadeli kontratlar, spot kontratlar arasındaki korelasyona dikkat etmelerinde fayda var. Ama temel eğilim itibariyle ben bugün itibariyle, e, kötü bir haber gelmezse olumlu bir kapanış yapacağımızı düşünüyorum borsada.
Sen zaman zaman teknik açıdan da e, anlatırsın, önemli seviyeleri verirsin. Belki bir strateji çizsek e, Nuri Sevgen, VİOP için olur, belki yüz endeksi için olur. Hangisini istersen. E, buna dair kısa vadeli bir değerlendirmen olur mu endeks için?
Valla çok net şunu söyleyebilirim. on bir bin seviyesi üzerinde kaldığı sürece al. Yani endeksten bahsediyorum. Tabii ki senet bazlı her senedin ayrı grafiği var. Her senede ayrı şekilde bakmak lazım. Ama endeks on bir bin üzerinde kaldığı sürece alım yap, geri çekilmeler alım fırsatı. on bin sekiz yüzün altında kesinlikle stop. Yani çok yüksek marj verdin hocam, işte iki yüz elli puanlık marj mı olur diyeceksiniz ama ben garantici konuşuyorum. Ben yani beş dakikalık grafikler değil, günlük grafikler üzerinden gidiyorum. O yüzden on bir bin üzerine kaldığı sürece sorun yok. on bir bin dört yüz beş yüz bana so-, kalırsa çok özel bir haber gelmezse yukarı doğru, e, yüksek olasılıkla göreceğimiz seviyeler. O yüzden ilk etapta sonrası devam etmez demiyorum, orada biter demiyorum. Sadece oraya kadar, o daha önce hatırlarsın anlatmıştım. Hem bayrak formasyonu hem de, e, yükselen üçgen formasyonu hedefi olarak orayı göstermiştim. Oraya kadar gitme olasılığımız kuvvetli gibi görünüyor. Dediğim gibi bugün itibariyle de on bir binin altına gelmediği sürece geri çekilmeler alım fırsatı. Belli senetler dünkü satışlara rağmen bazı senetlerde yoğun alışlar vardı ki o senetlerin bazıları daha önce satış görmüştü. E, isim vermek istemiyorum spekülasyona girmesin diye. Bu tür senetler takip edilmeli. Yani yatırımcının en büyük hatası şu. Borsa gidiyor. Ha, giden senedi almıyor, düşen senedi alıyor. Düşen senet zaten daha düşme potansiyeli taşıyabilir. Temeli iyi falan diyorlar ama önemli olan o değil. Önemli olan akımı yakalamaktır. Eğer akılın, akımı yakalamakta zorlanıyorsanız gidin endeks fonları var. Para piyasası fonları var biliyorsunuz. Ziraat'in, Fina, Q N B'nin bunları alabilirsiniz. Veya bununla ilgili yatırım fonları var. Yani borsa yatırım fonu dışında borsanın alabileceğiniz gibi yatırım fonları da alabilirsiniz. O zaman hiç uğraşmazsınız. Endeksi birebir bet edersiniz.
Ama ben ille de hisse senedi alacağım diyorsanız hisse senedi eğer benim hissem gitmiyor, diğer hisseler yukarı gidiyor dediğiniz noktada hisse seçiminiz hatalı demektir. Trade amacıyla yapıyorsanız. Ha, yatırım amacıyla yapıyorsanız bakmayın üç beş günlük hareketlere. Amacınız yatırımsa ve iyi bir senedi bulduğunu düşünüyorsanız o ayrı bir mevzu. Ama endeks burada yükseldi, benim senedim düştü diyorsanız o senet trade amacıyla alınabilecek bir senet değil demek, demek ki. Çünkü endeks senetleri şu anda hareketli. Orada da o kayış var. Endeks senetleri arasında geçişler var. Bankalar hareketleniyor, duruyor. Şimdi benim hava yolları hareketleniyor, duruyor. Demir çelik hareketleniyor, duruyor. Böyle hareketler var. Burayı takip etmek lazım.
Peki. Çok teşekkür ederiz Nuri Sevgen. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diyorum. Yarın yayına katılamayacağım. Şimdiden iyi hafta sonları diyorum herkese.